Hurra sokağa çıkıp arkadaşlarımızla oyun oynuyoruz. Yine acıkıncaya kadar acıkıp gelip avluda atıştırıp yine oyuna devam ediyoruz. Şimdi o yaşlarda çok küçükken dört beş gibi yaşlarda hani şeyleri bilmiyordum ben. Bilen varsa bilmiyorum. Hani bugün şu aydayız, bugün şu gündeyiz, ayın şu, şu, şununcu günü falan diye. Ben de böyle bir şey yoktu. Ben coşkulu bir şekilde çocukluğumu yaşıyorum. Ben aydan haberim yok, günden haberim yok. Ben her zamanki gibi rutinimde dışarı çıktığımda ya gidiyorum, o arkadaşım yok, öbürü yok, öbürü yok. Yani altı arkadaşın hiçbiri mi olmaz? Sonra kafam bir an dank etti. Hiçbiri olmayınca ben tabii böyle anime filmlerinde böyle tazikli ağlıyorlar ya, Japon animelerinde. Böyle tazikli ağlayarak avluya doğru böyle koştuğumu, sanki peşimden gelen var. Koşarak geldiğimi hatırlıyorum. Annem de avludaydı o an. Anne, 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 arkadaşlarımı götürmüşler <laughs> diye. Çünkü ben direkt buna yordum. Başka bir hepsi birden nasıl kaybolabilir? Bir kahkaha attı. Oğlum dedi ya, sen kim ne yapsın senin arkadaşlarını? Bugün okullar açıldı. <laughs> Okula gitti dedi herkes.